Arkadaşlar merhaba. Şimdi artık Collection View ile ilgili ayarlarımızı yapmaya başlayalım. Şuraya geleceğim. Protokollerimi ekleyeceğim yine. U I Collection View Delegate, U I Collection View Data Source. İki tane zorunlu protokolüm vardı. Zorunlu diyorum. Protokolüm vardı ve bunlar bana iki adet zorunlu fonksiyon veriyordu. Bu fonksiyonlarımız neydi? Biri number of items in section, bir diğeri de cell for item at. Şimdi geleceğim buraya, ben return beş diyeceğim. Şimdilik beş adet resim göstermek istiyorum. Ve içeriği de şu şekilde olacak. Let cell dedim. Collection view nokta dequeue reusable cell. Identifier'ıma yanlış anımsamıyorsam cell demiştim. Aynen cell demişim. Geleceğim buraya. Cell diyeceğim. Index path diyeceğim buraya. Index path'imi buradan alacağım yine. Return cell diyeceğim. Bunu bir casting işlemine tabi tutmam gerekiyordu, hatırlayın. S diyeceğim. Detail cell. Bakın şurada oluşturmuştum. Şimdi geleceğim. Cell nokta detail image view nokta image diyerek şöyle U I image diyeyim. Buraya yine Atatürk resmimi vereceğim. Süper. Şimdi görmek istediğim ne? Detail View Controller içerisindeki Collection View içerisinde beş adet Atatürk resmi göreceğim. Tamam mı? Tabii ki şurada gelelim. E, view did altında Collection View nokta delegate eşittir self. Şöyle boşluk bırakalım şurada. Collection View nokta data source eşittir self diyeceğim. Görmeyi arzu ettiğim şu an için bu detay sayfasında Atatürk resimlerini görmek istiyorum. Bir bakalım. Eğer tamamsa sonrasında devam edelim. Şöyle göründüğü gibi şöyle yukarı aşağı oluyormuş. Şöyle gördüğü gibi, gördüğünüz gibi görünüyor. Yalnız ben bunu bu şekilde istemiyorum. Şöyle geleyim. Collection View'um seçiliyken bakın ben de Paging Enabled e, seçili halde gelmiş. Sizde gelmediyse şu an şöyle göstereyim. Sizde şu an muhtemelen şu şekilde açılıyor. Şöyle açılıyor. Tamam mı? Onu Paging Enabled diyerek aslında aktif edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tekrar Collection View seçiliyken. Paging Enabled nerede? Burada tekrar bakıyorum. Şu. Buna tıklıyorsunuz. Scroll Direction'ı da horizontal yaparak aslında yatay hale getirebiliyoruz. Tekrar kontrol ediyorum. Tıkladım. Bakın.
Çok güzel. İstediğim bu. Şu an istediğim güzel bir şekilde görünüyor. Benim istediğim artık buraya ürünün kendi resimlerini getirmek. Burada duralım. Bir sonraki derste ürünün kendi resimlerini getirmeyi de öğrenelim.